Merhaba arkadaşlar, ben Toksik, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Fransa Ligi'nin Tots kartlarını inceleyeceğiz. Çok güzel kartlar gelmiş gerçekten. Fiyatları hani uçuk olan da var, ucuz olan da var. Ama kartlar gerçekten muazzam olmuş. Şimdi hep birlikte bakacağız sırayla hangi kartlar nasıl olmuş ve paketlerden çıkma şansı sizce nasıl? Tabi bunları da yorumlarda belirtirseniz seviniriz arkadaşlar. Ve şimdi inceleme ekranına geçiyoruz. Evet, şimdi ilk kartımızdan başlayalım arkadaşlar. Mbappe'den başlayalım. En üstte bu var çünkü. Muazzam bir kart. Team of the Year kartına pek bir fark yok aslında. Şutu bir düşük ve pası bir fazla. Hani bir yerden almış, bir yerden vermişler. Diğer statlar aynı. Fiyatı da zaten aynı. Bir değişiklik yok fiyatında da. Hani elli K, yirmi K değişiyor öyle. Statları zaten inanılmaz. Hani konuşmaya gerek bile yok bu kartı. İnşallah çıkar. Yani doksan sekiz reytingli bir oyuncu pek zannetmiyorum piklerden alacağımızı veya paketlerden çıkaracağımızı ama inşallah çıkar arkadaşlar. Umarım takipçilerden birilerine çıkar da biz de mutlu oluruz. Yani bize çıkmasa da başkalarına çıktığında çok mutlu oluyorum çünkü. Buna sniper'la basılıp balansını doksan beş yapmak için hani en mantıklı bu olabilir. Şimdi diğer kartımıza geçelim. Ben Yedder'e geçelim. Neymar ondan sonra geçelim. Ben Yedder beklenen kart gerçekten inanılmaz olmuş. Hani en pahalı forvetlerden biri oldu şu anda oyunda. Zaten doksanlık kartı bayağı iyiydi. Ama bunun forvet olarak gelmesi ve statlarının bu kadar iyi olması inanılmaz. Yani ama doksan yedi şut olan bir oyuncunun neden seksen bir volley özel şey long shot'ı var onu anlamıyorum. Yani uzaktan şutu bayağı düşük. Neden bilmiyorum. Buna finisher demişler. Fiziği evet seksen dört biraz daha o da düşük kalmış. Evet, finisher bastığımızda long shot'ını ve fiziğini biraz arttırıyor. Bence en mantıklısı bu. Zaten çeviklik ve dengesi inanılmaz. Hızı da çok yüksek. Bu kart can yakar arkadaşlar. Ve doksan yedi reytingli olduğu için bir nebze biraz daha kolay. Hani çıkma ihtimali biraz daha yüksek. Bu kart hakkında ama konuşmaya fazla gerek yok. İnanılmaz bir kart. Yani şu üç dört oyuncu çok saçma zaten. Gerçekten çok saçma. Ve Neymar. Hatta İspanyol, Meksika İspanyolcası spikeriyle Neymar diyor. R'yi böyle yutuyor gibi söylüyor. İnanılmaz bir kart olmamış mı ya? Bizde on bir milyon. Bu nedir arkadaş ya? Resmen var ya kara borsa ya. Sizde yedi milyon, bizde on bir milyon. Yazıklar olsun. Geçen senenin kartıyla çok yakın. Güzel bir kart. Balansı seksen yedi. Neden böyle düşük bilmiyorum. Sniper basmamız lazım. Balans arttırmak için.
Engine demişler. Engine kaç veriyor? on veriyor gerçi, aynen. Engine daha iyi, evet. Yani shoot power yok zaten. Evet, engine daha mantıklı, aynen. Engine bastığımızda balansı doksan yedi, reaksiyon doksan dokuz oluyor. Gayet hoş. Pas istatistikleri zaten inanılmaz. Şut yerine zaten konuşmaya gerek yok. Bir tek şut power'ı doksan. Ki o da yeterli bence. Memphis Depay. İnanılmaz bir kart olmuş. Yani seksen sekizli vardı bende. Çıkmıştı satılamaz olarak. Bu kart muazzam olmuş. doksan altı pace, doksan beş dribbling, doksan dört şut, doksan üç pas ve seksen dokuz fizik. Fiziği bence boostlanmalıydı. Çünkü bu adamın normalde fiziği çok yüksek zaten. Hani düz kartın bile yetmiş sekiz fiziği varken Tot, e, Tots kartının seksen dokuz fiziği olması bence saçma. Hani bir Fekir'e o kadar fizik veriyorsan bu adama da çok fazla vermen lazım diye düşünüyorum. beş beceri ve üç zayıf ayağı var. Ayağın dışı da vurma trait'i var. Önemli olan bu zaten, üç zayıf ayağı olmasına rağmen böyle bir şey olması. Buna sniper demişler. Sniper bastığınızda inanılmaz oluyor. Yani doksan dokuz driblingi falan oluyor. Balansı da agilitesi de yeterli. Staminası doksan, strength'i doksan bir, agresifliği seksen beş. Gayet hoş kart ve fiyatı da çok ucuz. Ve Hollandalı, hani Fransa Ligi'nde olduğu için de yani atıyorum Promes'le falan da kimyalayabilirsiniz. Veya Van de Beek'le. Güzel bir kart. Hoş bir kart. Fiyatının bence biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Çünkü üç zayıf ayağı olduğu için e, Depay'ı sadece bunu sevenler alır diye düşünüyorum. Çünkü ben seviyordum. Ben çok oynattım şu seksen sekizli kartını ama bu kartı da kadromda görmek isterdim. Angel Di Maria gerçekten FUT Birthday kartından sonra bu biraz tabi düşüşte yani. Çünkü zayıf ayağı yok. Hani üç zayıf ayağı var. Statları ne kadar iyi de olsa üç zayıf ayak olması Di Maria'nın bir eksisi her zaman. Outside foot shot var, chip shot var ve flare var. Finesse shot olsaydı daha da iyi olurdu ama bence falsosu doksan dokuz yeterli. Yani her türlü finesse shot gibi vuruyor zaten. Fiyatı bence düşecektir biraz daha Di Maria'nın. Çünkü şu kartı bile altı yüz K iken bu kartın dört yüz seksen K olması, yani P C için konuşuyorum. Çünkü bu kart, e, daha da bir iyi çünkü buna göre. Yani şutu mutu düşük olabilir ama sonuçta beş zayıf ayağı var. Bu kartı da bayağı beğendim ama işte üç zayıf ayak olması bizim için bayağı sıkıntı. Yoksa kart statları gayet iyi duruyor. Ve diğer kartımıza geçiyoruz. Husem'den bu aynen. Houssem Aouar. Geçen seneki kartı inanılmazdı. Future Star kartı vardı hatırlayanlar varsa. Yani bu seneki kartı da çok güzel. Şu kart bayağı iyi. Buna anchor basacağız galiba.
Aynen, Anchor bastığınızda abi Gullit ya resmen. Harbiden Gullit gibi bir şey oluyor. doksan iki defans, doksan fizik, pace, dribbling, shoot, pass her şey var. Outside foot shot'la finesse shot mı vardı? Aynen. Ve flare de var. Bayağı da güzel özellikleri var. C M'de oynar. Camda oynar. Yani avcı basarsan da camda oynar abi. Çok da güzel oynar yani camda. Shadow Anchor basarsan da C M'de de oynar. C D M'e bile koyarsın bunu. Kante tarzında oynayabilir yani. Çünkü çeviklik dengesi de yüksek. Baksana bir tek free kick dışında bütün her şey yeşil zaten. Gayet hoş bir kart ve fiyatı da oldukça ucuz yani ve Fransız olup da Fransa Ligi'nde olup da bu kadar ucuz olması beni biraz şaşırttı açıkçası. Neyini beğenmediler? üç sayfaya var diye mi beğenmediler bilmiyorum ama gayet hoş bir kart. Şimdi diğer kartımıza geçelim. Bu kartı ilk gördüğümde inanamadım. Yani bu kart gerçekten bu kadar ucuz mu dedim. Verratti'yi seviyorum çünkü. Hani benim herhalde sevdiğim futbolcular genelde oyunda para etmeyen ama iyi futbolcular. Bir özelliği yok. Aslında bir team player tarzında veya solid player tarzında bir özellik olabilirdi bu kartta. Kart çok ucuz. Yani bu karta Shadow basıp oynatabilirsiniz Shadow'la. Defans inanılmaz derecede fazla zaten. Hani fizik istatistiği tek kötü yanı Strength'inin biraz düşük olması. Yoksa staminası ve agresifliği gayet yerinde. Hani yüz K'ya böyle bir kart alamazsınız zaten. Ve linki falan da güzel. dört zayıf ayak ve dört becerisi var. Yani düşük bütçeli kadrolar için konuşuyorum. Bence kadronuza katabilirsiniz. Link açısından da kolay linkleyebilirsiniz. Hani İtalyan oyuncunuz da vardır illaki tost çektiyseniz. Bence hoş bir kart olabilir. Bir düşünün derim. Tabii iyi kadrolar için konuşmuyoruz bunu. Ve diğer kartımıza geçelim. Renato Sanches. Abi bu adam yani gerçekten her sene güzel bir kart çıkartıyorlar bu adama. Geçen sene de Şampiyonlar Ligi kartı vardı. Bu sene de bu kartı var. Cidden gayet hoş bir kart olmuş. Dün biraz daha pahalıydı. dokuz yüz K civarı gidiyordu. Bugün biraz düşmüş. Xbox'ta bayağı düşmüş fiyatı. dört sayfa ayak ve dört becerisi var. Özellik olarak bir özelliği yok bizim kullanabileceğimiz. Ve, e, kart inanılmaz imba duruyor yani. Fiziği doksan beş saçmalık olmuş. Yani bunu anchor bas oynat abi. Her şey yeşil zaten. Sadece pas kısmında orta açması ve falsosu düşük. Ona da gerek yok. Çünkü bu adamla o işleri yapmayacaksınız. Camda bile oynatabilirsiniz ama bence, e, tam bir C M oyuncusu. dört iki ikide oynayacak oyuncu. Çünkü dört iki ikide ileri çıktığında çok rahat goller atabilir ve hay hay oyun şeyi olduğu için de sürekli atağa kalkıyor. Ben de bunun seksen dörtlük kartı vardı. Çok fazla gol attım da oldu Renato'yla. O kartla bile atıyordum. seksen bir şutu olan bir kartla ve bunun doksan üç şutu var.
Hani gayet hoş bir kart. Çok şiddetle öneriyorum bu kartı. İnşallah e, çıkarsa kadromuza sokabiliriz bunu da. Çünkü linkleme açısından da kolay, ikone tarzında oyuncularla yapabilirsiniz. Ve diğer kartımız Thiago Silva, defans oyuncusu. Defans ve fiziği bence e, daha iyi olabilirdi. Tamam, pace'i iyi boostlanmış. Yalan yok. Pace'i çok düşüktü. Ama hani defans fiziği bence çok az boostlanmış. En azından defansı az boostlanmış. doksan dokuz olabilirdi. Çünkü bu adamın normale zaten defansı yüksek arkadaşlar. Az çok biliyorsunuzdur. Fiziği yeterli ama diğer istatistiklerini pek e, şey yapmadım. Hani pace'i, driblingi, pası, fiziği yerinde ama bence defansı biraz daha boostlanabilirdi diye düşünüyorum. Sizin tabi görüşlerinizi bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum ve Shadow basılı bence inanılmaz bir kart oluyor açıkçası. Diğer kartımıza geçelim. Marquinhos biraz daha hızlısı onun. Mesela bu kartın doksan beş defans, doksan bir fizik olmasıyla o kartın doksan altı doksan bir olması biraz saçma geliyor. Neyse, bunları tartışmaya gerek yok. Ee, E A'yi biliyorsunuz az çok arkadaşlar. Pace'i gayet yerinde. Yani kartın bu kadar ucuz olmasına inanamıyorum. Yani şu kart gayet hoş bir kart. Çoğu liglerde böyle kartlar çok pahalı. Hani Premier Lig ve işte ne bileyim İspanya Ligi'nde tahmin edin. Ama Fransa Ligi olduğu için ve hani Brezilyalı olduğu için mi bilmiyorum. Çok düşük yani. Bence bu kadar düşük olmaması lazım. Özellik olarak pek bir özelliği yok ama Shadow mu bastın demiş gene. Shadow demişler. Shadow bastığında doksan sekiz pace oluyor. Yani bu saçmalık doksan sekiz pace olması. Dribbling'i düşük evet biraz ama çok da önemli değil. Soğukkanlılık falan bayağı yerinde. Fiyat olarak iki yüz seksen beş K. Mesela fiyatı biraz hani düşer. iki yüz elli iki yüz kırka kadar düşer diye tahmin ediyorum. Kaleci hakkında konuşmayacağım. Mandanda hani sevdiğim bir kaleci. Gerçekten bu işin iyilerinden, tecrübeli kalecilerinden. Fransa'nın zamanında çok kalesini kur-, şey yaptı ve gerçekten de ligde de iyi kurtarışları da var. Artık yaşlandı ve güzel bir kart aldı. otuz beş yaşında olması lazım. Bakalım. Evet, otuz beş yaşında. Gerçekten hoş bir kart. Hani Fransa, Fransız bir kaleci de düzgün yoktu. Areola, Lloris vardı. Hani ondan da bir Lo-, Areola'nın yüksek kartı vardı. Winter Refresh. Onun dışında hani pek düzgün kartlar yoktu. Mandanda'nın güzel bir kartı geldi. Boyu kısa ama ona bakmayın ve bildiğim kadarıyla bu atlayışı bunun şey olması lazım. Farklı şekilde kurtarışları falan var. Bu özelliği herkeste yok galiba. Bunun o şekilde bir kurtarış şekli olması lazım. Geleneksel değil de onun değişik bir adı var. Tam hatırlayamadım şu anda. Siz anladınız beni. Öyle bir atlayış şekli vardı. Bu biraz daha farklı kurtarışlar yapıyor. O tek farkı o. Ve yedek oyunculara gelelim. Osimhen var. İnanılmaz olmuş.
Pace'i, driblingi, şutu, fiziği saçmalık derecesinde. Bu adam Fransız olsaydı bu kart bir milyon olurdu diye düşünüyorum. üç becerisi var, dört zayıf ayağı var. Beceri benim açımdan önemli değil o kadar. Zayıf ayağın dört olması gayet hoş. Gelirse üzülmem, kullanırım. Gerçekten güzel bir kart. Pace'i yani bunu sniper'la bas oynat abi, inanılmaz bir kart oluyor. Bütün statları doksan dokuz oluyor neredeyse. Dribbling tarafı zaten saçmalık ötesi. Bu kart e, bence fiyatına değer. Hani ucuz yollu güzel bir forvet arıyorsanız o adam bu adam. Benim gibi oynuyorsanız o adam bu adam. Hani elit oynuyorsanız zaten bu dediğime şey yapıp almazsınız ama normal on yedi bin, on dört bin yapıyorsanız ve paranız da varsa güzel bir forvet arıyorsanız leblebi gibi atar abi. Gerçekten güzel bir forvet. Fiyatına göre değer. Değer yani. Ve Kenny Lala geçen sene gene Tots'taydı. Bu sene de aynı şekilde Tots'ta. İnanılmaz bir kart. Ya oyunun aradığı bir sağ bek. Fransız bir sağ bek. Fransa Ligi'nden güzel bir sağ bek. Ben bayağı beğendim kartı. Hani hep sağ bek falan aldık. Sağ kanat aldık. Kaleci aldık. İnşallah e, sağ bekte bu sefer Lala'yı alırız. Güzel bir kart çünkü. Ama bence bunu çekemeyeceğimizi düşünüyorum. Gideriz yani biz dandik bir sağ bek çıksaydı onu çekerdik kesin. Gayet hoş bir kart. Fiyatı olarak da zaten pahalı olmasının sebebi Fransız ve Fransa Ligi'nden olması. Her türlü link açısından kolay çünkü. Ve Fransız bir sağ bek oyunda gerçekten yok yani. Çok iyi statları var. Pası, defansı, fiziği, her şeyi inanılmaz derecede. Ve boyu da yeterli, bir yetmiş sekiz. High medium work rate'i var. Yani atak yönü biraz daha fazla ama defansa da çok yardımcı oluyor. Geçen sene inform kartını kullanmıştım. Bayağı da beğenmiştim. Ve diğer kartımıza bakalım. Savanier doksan iki reytingli bir oyuncu. C M defans fiziği yerinde, çok e, kötü değil. Pace'i de idare eder. Dribbling'i güzel. doksan bir rate, doksan bir dribbling bayağı iyi. Pası da iyi. Zaten agility balansı gayet hoş. Anchor basıp oynatılır demişler. Evet, anchor basarsan oynatırsın ve fiyatı da yüz otuz K. Bunun bence bir yüz K'nın altına düşer diye düşünüyorum. Eğer böyle bir adam düşünüyorsanız bence kadronuza sokabilirsiniz. Sadece zıplama e, sıkıntısı var bu arkadaşın. Boyu bir yetmiş bir. E, resimde böyle uzun gibi zannetmeyin. Boyu bayağı kısa. Hani Kante tarzında bir oyuncu. Beğenebilirsiniz. Hani Kante ayarında belki değildir ama yani biraz daha ofansif çünkü. Ama gayet hoş bir kart duruyor ve fiyatı da çok güzel. Ucuz yani. Fransa Ligi'ne dönmek isteyenler bu kartı düşünebilirler. C M olarak gayet güzel bir kart. Ve diğer kartımız Atal. Abi adam sağ bekten başladı. Sol kanat oldu. Geri sağ bek oldu. So-, forvet oldu ve şimdi sağ kanat oldu. Hani bir kaleci olmadı. Kardeşim defansta oynadı, orta sahada oynadı, forvette oynadı. Şimdi sağ kanata geçti.
Düşünemiyorum yani. Orta saha oynamadı ama hani orta saha olarak sayalım bu şeyleri. Sonuçta bir kaleci olmadı. Gerçekten adam her yerde oynuyor. Kart inanılmaz derecede duruyor. Ve doksan iki reytingli olması paketlerden çıkma şansını bizim için biraz arttırıyor. Çünkü doksan iki reytingli oyuncu çekebilirsiniz arkadaşlar. Çok yüksek bir reyting değil. Hoş bir kart. Yani buna gerçekten konuşmaya gerek yok. Bu kart e, inanılmaz bir kart duruyor. dört beceri beş zayıf ayağı var. Buna ne basın demişler? E, Marksman demişler arkadaşlar. Evet, Marksman bastığınızda long shot'ı doksan iki, diğerleri doksan dokuz doksan yedi oluyor. Agility balansı gayet yerinde. Fizik istatistikleri zaten saçmalık ötesinde. Defansı da yüksek olduğu için bayağı hoş bir kart. Yani gelirse hiç yok demem. Mahrezim de var. Kimya açısından da sıkıntı çekmem diye düşünüyorum. İnşallah gelir. Bence bunu eğer arıyorsanız bir forvet ayarında veya kemde de oynar bu adam. Gayet hoş bir kart. Fiyatı da hani bir milyona düşer diye düşünüyorum. Ve İslam Slimani. Abi bir Fenerbahçe olarak bu adamın gelmesine hani sevindim. Çünkü bizim ligimizde ben oynayamadığını düşünüyorum. Bu adamın e, yoksa kötü bir futbolcu olduğunu zannetmiyoruz. Zaten biliyoruz da az çok. Güzel, iyi bir futbolcuydu. Değerlendiremedi kendini. Fener de kötüydü. Neyse onu konuşmayalım şimdi. Kart, e, bu adam bu sene çok fazla asist yaptı. Gol de attı. Pasının düşük olduğunu düşünüyorum. Fizik istatistiği zaten normal fazla vermeleri. Driblingi aynen bu adam fazla bir dribling olmaz zaten. Pace de yerinde. Hani statlarını bence iyi vermişler ama pasını bence seksen dokuz falan yapmaları lazımdı. Çünkü bu T O T S kartı. Bu normal bir kart değil. iki beceri üç sayfa ayağı var. Yani kullanacak bir kart da değil abi. S B C'ye basılacak bir kart. İnşallah gelmezsin. Cezayir bayrağını gördükten sonra ben Atalı isterim. Sakın Slimani benim kadroma gelme. Üzülürüz ya. Gerçekten üzülürüz. Neyse diğerine gelelim. Abdülhamit. seksen dokuzluk bir defans oyuncusu. Aslında pek bakılacak bir defans değil ama düşük bütçeli kadrolar için konuşmalık e, bir açabiliriz. Shadow bastığınızda e, defansı ve fiziği yeterli aslında. Gayet hoş duruyor. Ama hız olarak yetmiş altı hızlanması var. Bence bu biraz kötü. Ama yirmi yedi K'ya tabii ki de iyi bir defans olur mu? Olur. Eğer e, kadronuz gerçekten gold kartlarla doluysa, düz varan falan kullanıyorsanız böyle bir kart kullanabilirsiniz. Ama onun dışında hani kadronuza girecek bir oyuncu değil tabii ki de. Ve diğer oyuncumuz Rajkovic kaleci. Konuşmaya gerek yok. Kalecilerle pek zaten biliyorsunuz konuşmuyorum. Hani zaten çıktığında üzüleceğiz. Bu bayrağı zaten gördüm şu anda. İnşallah gelmezsin sen de.
Kusura bakma, oyunculuğun hakkında bir yorum yapmayacağım ama oyunda kullanılmaz. Ve Benjamin Andre, üç zayıf ayak, üç beceri, C M oyuncusu. Defans fiziği çok güzel. Şutu yok. E, C M'de o kadar önemli değil belki ama driblingi biraz düşük. Pace'i biraz düşük. Shadow her ne kadar bassanız da doksan altı doksan iki oluyor. Pası biraz e, düşük kalıyor oyunun şu evresinde. seksen beş pas bence biraz düşük. Yani çünkü bir Sissoko'da bile seksen küsür, şey yetmiş dokuz seksen pas vardı gold kartında. Hani bu biraz düşük kalıyor oyunun bu evresinde. E, kullanılır mı? Kullanılır. Çünkü otuz K'lık bir kart. otuz K'ya böyle bir kart asla alamazsınız abi. Ve diğer kartımız Kamara sol bek. Pace'i inanılmaz. Ee, adam gümüşten gelmiş zaten. Boyu bir altmış sekiz, kısa boylu. Bu Sentinel oynar. Ee, evet Sentinel oynar. doksan iki defans, seksen yedi fizik oluyor. yetmiş K'ya göre bence gayet hoş bir kart. Yani yetmiş K'ya böyle bir kart alamazsınız. Mendy'nin e, bir tık üstü gibi düşünün. Pace'i biraz daha fazla. Defans fiziği hani ortalama aynı gibidir. Pası aynı, driblingi gene aynı. üç zayıf ayak, üç becerisi var. Hani bu da çok e, üst düzey bir şey değil. üç zayıf ayak, üç beceri normal bir şey. Defans oyuncularında genelde ama düşük bütçeli kadrolara girebilir. Ama bunun da fiyatı bir elli K'ya kadar düşer diye tahmin ediyorum. Evet, e, ilk on sekiz bu şekilde arkadaşlar. Tabii gelen oyuncular var. Onlara da bir inceleyelim. iki üç tane de oyuncu geldi. Dimitri Payet'in kartı sol kanat ve sağ ayak. dört zayıf ayak ve dört beceri hareketleri var. Outside foot shot var. Ayağın dışıyla vurma trait'i var. Gayet hoş bir şey. Statları gayet güzel duruyor. Engine basılacağını söylemişler. Engine bastığınızda e, dribbling istatistikleri gayet hoş. Reaksiyonu biraz düşük. seksen sekiz, neden bilmiyorum. Yani normalde böyle bu oyuncu zaten bayağı tecrübeli bir oyuncu, biliyorsunuz az çok. Hani böyle bir şey olmaması lazım da neyse. Onu tartışmaya <laughs> gerek yok. Ama e, statları gayet hoş duruyor. Fiyatına göre bence alınabilir bir kart. E, sol kanattan girip de Cam'de oynatabilirsiniz bu adamı. yüz altmış K gayet iyi. Hiç oyuncunuz yoksa bile ucuz yani. Ama eğer illa ki elinizde doksan beşlik bir doksan dörtlük bir adam vardır. Bayağı ucuza yaparsınız diye düşünüyorum. Fransız olması ve sol kanatta Fransız kimyalayabileceğiniz öyle düzgün oyuncular yok. Ve bir diğer kartımız Alexander Golovin. doksan bir pace, doksan bir dribbling, doksan şutu var. Bu muhtemelen Hunter'la oynatılır. Cam'de oynatılır. Ben C M'de oynatmam şahsen bu adamı. Böyle Cam'de çok rahat oynar. Ee, ve güzel de oynar diye düşünüyorum. Bu S B C görevi Squad Battles'ta yapıyorsunuz. Kartın şeklinden belli zaten. Ve bence bu kartı yapın arkadaşlar. En kötü seksen dokuz reytingli bir oyuncuyu göreve basarsınız. Ama bence kadronuzda hani güzel bir cam yoksa, Fransa Ligi diziyorsanız bu adam sizin adamınız. Gerçekten güzel bir kart.
Ve bence dediğim gibi bu kartı yapın. En kötü göreve basın. Ama bu kartı yapın arkadaşlar. Zamanınızı fazla harcamaz bu kart. Ve diğer göreve geliyoruz. İdris Gana Gueye. Yani güzel bir şekilde de poz vermiş. Şöyle yapmış. Hani gösteriyor, kimi gösteriyor bilmiyorum artık. Seyirciyi mi gösteriyor, gol attı mı ya da bir şey oldu. Her neyse. Bir trade yok zaten, e, C M oyuncusunda pek trade'e gerek yok ama statları oldukça iyi duruyor ve bir yetmiş dört boyunda doksan üç defans, doksan iki fizik, doksan iki driblingi var. Gayet hoş. Pace'i biraz fazla. Hani ve Shadow bastığımızda doksan yedi pace oluyor. doksan yedi defans, doksan iki fizik, seksen yedi pası var. Hani bu kartı şöyle bir şey yapabiliriz. Zaten e, Division Rivals görevlerinden alacaksınız bu kartı. Biraz zor bir kart ola-, görevi olabilir çünkü kart bayağı hoş duruyor. Uğraşmaya değer mi? Bence değer. Eğer e, Fransa Ligi'nde elinizde Neymar'ınız, Mbappe tarzı oyuncunuz varsa zaten Hyperlink alacaksınız. Aynı takımdan oldukları için. Ve Fransa Ligi'nde çok güzel ucuz oyuncular olduğunu söylemiştim. Onlara da linkleyebilirsiniz. Bence bu kart da yapılabilir arkadaşlar. Vaktinizi harcayabilirsiniz bu karta. Çünkü böyle bir kartı almak e, ve Fransa Ligi'nde en aşağı hani üç yüz beş yüz K'lık bir kart bu kart. Hani beş yüz K'ya bile zor alırsınız belki. Yani Houssem Aouar'dan bence daha da iyi bir kart. Kat kat iyi bir kart. Hani o yüzden bu kartı yapın bence. Hani onu alıyorsunuz gibi düşünün. Hani o kartı bir şekilde alıyorsunuz gibi düşünün ve bence bu kartı da yapın arkadaşlar. Şu üç kart da çok hoş duruyor. Üçü de hani birbirinden güzel. Hepsi farklı mevki. Hepsi farklı şekilde güzel. E, hepsi de yapılabilir kartlar. Fransa Ligi'ni ben çok beğendim. Biraz abartılmış gibi görünüyor evet ama bence gayet güzel olmuş. Videomuzu buradan sonlandırıyoruz arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Kendi düşüncelerimi söyledim. Siz de tabii kendi düşüncelerinizi videonun altına yazabilirsiniz. Saygı duyuyorum hepinize. Çünkü kendimce hani kendi bildiklerimi sizle paylaşmak istedim. Yanlış da söylemiş olabilirim. Doğru da söylemiş olabilirim. Siz de hani abi şöyle yanlış oldu veya kardeşim şöyle yanlış söyledin veya çok doğru söylüyorsun tarzında altına yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer kanala ilk defa geldiyseniz de abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.